Merhabalar, Aygül Bahar Yılmaz ben. Çocuk, ergen ve aile danışmanıyım. Aile dizimi yaptırmak ister misiniz? Evet, günümüzde çok popüler olan bir terapi tekniği. Sizlerin de şu an yaşadığınız ve nedenini bilmediğiniz kaygılarınız, korkularınız, takıntılı düşünceleriniz ya da geçmişten getirdiğiniz travmatik yaşantılarınız olabilir. Ya da şu an ailenizde, eşinizde, kardeşlerinizle iletişim sorunları yaşıyor olabilirsiniz. İş hayatınızda sorunlar yaşıyor, parasal konularda problemler yaşıyor olabilirsiniz. Bunların nedenlerini aile dizimi yaptırarak öğrenebilir ve bu problemlerin ailenizdeki, kök ailenizde kimlere dayandığını öğrenebilirsiniz. Sizler de aile dizimi yaptırmak istiyorsanız Çukurova Aile Danışma Merkezi'nden randevu alarak gelebilirsiniz. Görüşmek üzere.